Bir tane daha, bu sefer f üssü x'in verildiğine dikkat edeceğiz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? 5 tane minik soru çözüyoruz aslında. 5 tane minik soru çözüyoruz aslında. Ben ilk önce bu sorulara geçmeden önce şu grafik üstünden şu yorumu yapmak istiyorum. Şuradaki teğet doğrunun eğimi 0 mı? Eksi 1 noktasında şu fonksiyon ne olursa olsun, f üssü x veya fx fark etmez. Şu fonksiyon ne olursa olsun. Bunun şu noktasındaki teğet doğrusunun eğimi tam bu noktada 0 mı? 0. Teğet doğrunun eğimi birinci türev alınarak bulunuyordu. Bu fonksiyonun birinci türevini alsam f'in ikinci türevine gitmiş oluruz. Demek ki burası böyle 0'dır. Yani eksi 1'de f'in dönüm noktası var. Eksi 1'de f'in dönüm noktası var. Yine ben şu 4 noktasını çizebileceğim teğet doğrunun eğimi 0 mı? Evet. Söz konusu bu eğrinin, yani şu yeşille çizmiş olduğum f üssü x eğrisinin bir burada bir de tam bu 4'te teğet olarak çizebileceğim şu doğrunun eğimi 0'dır. Yani bir daha türev almak demek ikinci türeve götürür. Ha, bu nedir? F için dönüm noktası. Şu nedir? F için dönüm noktasıdır gibi yorum yapabiliriz. Bir başka yorum şöyle yapabiliriz. Ders anlatıyormuş gibi. F üssü x hep buralarda artı mı? Burada x'in üst kısmı, yani y'nin üst kısmı daha doğrusu. Hep buralarda artı mı? Artı. Sonra şuralarda eksiye mi geçiyor? Ha, birinci türevin maviyle çizdiğim birinci türevin artı olduğu yerde fonksiyon artan, birinci türevin eksi olduğu yerde fonksiyon azalan. Bu bilgiler ışığında bu 5 şıkkı, bu 5 tane minik soruyu çözelim. Geldik A'ya. Eksi 1 ve 4'te dönüm noktası vardır. Vardır. Az önce de gösterdim. Bu nokta çizebileceğim teğet doğrunun eğimi sıfırdır. Bu noktada çizebileceğim teğet doğrunun eğimi sıfırdır. Teğet doğrunun eğimi söz konusu fonksiyonun birinci türevinden gelir. F üssü x'in bir daha türevini alıyorum. F2 üssü oluyor. Burada da f2 üssü oluyor. İkinci türevin sıfır olması f için dönüm noktası. İkinci türevin sıfır olması f için dönüm noktası. A'daki bilgi doğru. Geldim B'ye. Eksi 1 ile 4 aralığında fx konkav. Eksi 1 ile 4 aralığında, eksi 1 ile 4 aralığında fonksiyonumuz şu. Şu eğriden bahsedeceğim. Tamam. Ben burada çizebileceğim teğet doğrular hep negatif mi? Evet. Şurada çizebileceğim teğet doğru, burada çizebileceğim teğet doğru hep negatif eğime mi sahip? Evet. Teğet doğru birinci türevden gelmiyor muydu? Evet. Bunun birinci türevi fonksiyonun ikinci türevine ve negatif olduğunu söylemiştik buradaki teğet doğruların eğiminin. İkinci türevin negatif olması konkavlık, yani mağara kapısı gibi şöyle bir iç bükeylik oluşturur mu? Oluştururdu. Demek ki şurası da doğru bilgi. A da doğruydu, B de doğru oldu. Devam ediyorum. Eksi sonsuzdan eksi 3'e kadar konveks. Eksi sonsuzdan eksi 3'e kadar şu koldur.
Ha, ben bu arada çizebileceğim teğet doğrulara bakıyorum. Şurada çizebileceğim teğet doğrunun eğimi pozitiftir. Şurada çizebileceğim teğet doğru veya burada çizebileceğim teğet doğru hep pozitiftir. Teğet doğru birinci türevden gelir eğimi. Bunun bir daha birinci türevini almak ikinci türeve götürür. İkinci türevin pozitif olması eğriliğin yukarıya doğru, yani konveksliği söyler. Dolayısıyla burada C seçeneği de doğru. C seçeneği de doğru. Devam ediyoruz. 4 virgül sonsuz aralığında konveks. Ben burayı bir temizleyeyim. Umarım anlaşılmıştır. Anlaşılmayan yeri bir daha pause yapıp videoyu ileri geri arkadaşlar izlemeyi tavsiye ediyorum. D seçeneğindeki bilgiyi irdeliyorum şimdi. 4'ten sonsuza kadar konvekslik var. 4'ten sonsuza bizim grafiğimizin kolu bu. Ben bu kola çizebileceğim bütün teğet doğrular ister böyle ister böyle hep pozitif mi? Yani dar açı mı? Yani bunun birinci türevi pozitif mi olacak? Şu teğet doğrular dar açıyla tanjant alfasından pozitif olacak. Bunun birinci türevi demek. İkinci türeve götürür fx'i. İkinci türevin pozitif olması f için şöyle bir konvekslik veriyordu. Bu da doğru. Demek ki yanlış olan şık E seçeneği işaretleyip geçebiliriz eminsek kendimizden. Biz ama onu da inceleyelim şimdi. Eksi 1 4 aralığında konveks. Eksi 1'den 4'e doğru geliyorum. Konveks değil, konkav olacağı belli. Çünkü eksi 1 noktası şurası, 4 noktası burası. Bizim fonksiyonumuz şu şekilde. Ben bu eğriye burada hangi noktada teğet doğru çizersem çizeyim. Şurada teğet çizsem şöyle, burada teğet çizsem böyle. Hep geniş açı yapar. Birinci türevin negatif olduğunu gösterir. Bunun birinci türevi f üssünün birinci türevi f2 üssüne götürür. Negatif olması bunun eğriliğin aşağı doğru konkav olduğunu gösterir. Ama burada konveks demiş, yanlış demiş. Cevap E seçeneği oldu. Bu kadar kafa şişirdik. Bir daha izlense güzel olur. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi ikinci türevin yerel ekstremum noktayla ilişkisi de var. Bununla biz çok uğraşmayacağız ama yeri gelmişken söyleyelim. X eşittir x0'da sürekli ve bu noktada birinci ve ikinci türevi olan bir fonksiyonumuz olsun. Birinci türev 0, ikinci türev pozitifse. Burada bir minimum nokta vardır. Biz bunu hemen şöyle bir akılda edebiliriz. İkinci türevin pozitif olması şöyle bir şey. Aynı noktada birinci türevin sıfır olması burada bir minimum değer var demek oluyor. İşte bunu kastetmiş oluyor. Gerçekten, gerçekten bizim çizdiğimizde fonksiyonun çizdiği noktaya bakacağız şimdi. Devam ediyorum. Şöyle. Şimdi bunlar yanlış yerlere yazılmış. Önemli değil. Birinci türev 0. İkinci türev pozitif. İkinci türev pozitifse yukarıya doğru olacak. İşte şöyle. Şöyle yukarıya doğru olacak. Yani şunun grafiği bu. Bunun grafiği bu olacak. O zaman bu nokta minimum noktadır. İşte şurada bir minimum nokta var. Eğrilik <clears throat> yukarıya doğru. Şu noktada çizebileceğim teğet doğrunun eğimi 0. Eğer eğrilik aşağı doğru, şu noktada çizebileceğim teğet doğrunun eğimi 0 ise ona maksimum nokta. Şuraya maksimum nokta.
Öbür tarafa da minimum nokta diyeceğiz. Yani ikinci türev bizim işimizi görebilir bazı sorularda. Örnekleyelim biz bunu. Bağlı ekstremum değerini bulalım. Birinci türevini alıyorum. Nasıl alıyorum? E üzeri 2x'in şunun türevi, üstün türevi çarpı kendisi, üstün türevi çarpı kendisi, eksi 1. Bu şekilde alıyorum. Ben bunu çarpanlara ayırsam 2 çarpı e üzeri x ile e üzeri x şeklindedir. Şunu çarpanlara ayırsam eksi 1'e artı 1'dir. Çapraz çarpsam ortadakini veriyor. Demek ki bunun çarpanlara ayrılmış şekli 2 çarpı e üzeri x artı 1 e üzeri x eksi 1. Bunu 0'a eşitlesem ya şurası 0 olacak ya da burası 0 olacak. Burası 0 ise e üzeri x'in 1 olduğu x eşittir 0 noktası benim için önemli. Buradan e üzeri x eşittir eksi 1 bölü 2. Böyle bir şey mümkün değil. Buradan çözüm yok. Demek ki x eşittir 0 için inceleyeceğim. Ben grafik grafik çizmeden hemen burada ikinci türeve geçsem. İkinci türeve geçsem. Yani şunun bir daha türevini alsam. 2 kere 2 4 çarpı e üzeri 2x eksi e üzeri x. O özel 0 noktasını alsam. Bunun yerine yazsam 4 çarpı e üzeri 0 eksi e üzeri 0. 4 kere 1 4. Bir de 1 çıktı 3. Pozitif mi? İkinci türev pozitifse, ikinci türev pozitifse eğrilik şöyle mi? Evet. X eşittir 0'da tam şu noktada 0 mı? Evet. İşte bir minimum nokta var. 0 virgül minimum nokta 0 virgül f0'dır o nokta. Eğrilik yönü pozitif yukarıya doğru ve burada da birinci türevde x eşittir 0 için 0, yani teğetin eğimi 0. Şurada şöyle bir minimum nokta var. O noktada 0 virgül f0. 0 virgül f0, ben buna 0 yazsam e üzeri 0, e üzeri 0, 0, artı 1, şunlar da gider 1, 0,1 noktasıdır bu. Ne yapıyorsun sen kardeşim ya? Şunu yapıyorum. Birinci türevi alıp ekstremum nokta buluyorum. Birinci türevi alıp o türevi 0'a eşitliyorum. Buradan bir ekstremum nokta buluyorum. O ekstremum noktayı, bir veya birden fazla olabilir çıkacak nokta. O ekstremum noktayı ikinci türevde yerine yazıyorum. İkinci türev pozitifse şöyle bir tas gibi yukarıya doğru eğrilik yönü. Demek ki burada bir minimum nokta var. Söz konusu şu nokta minimummuş diyorum. Eğer ikinci türev pozitif değil negatif olsa, şöyle olsa, şöyle olsa şurada bir maksimum nokta var diyecektim. Olay bu. Şimdi geldik türevin fiziksel yorumu. Fizikçilerin işi ama biraz burada da bahsedelim. Fiziksel yorum şudur. Eğer t zamanda alınan yolu s ile gösterirsek, t zamanda alınan yolu st ile gösterirsek, t'ye bağlı hızı yolun zamana göre türevidir. Yani ben bu st'yi türetirsem hızı bulurum. Bir daha türetirsem ivmeyi bulurum. Yani st yol denkleminden birinci türev aldığım zaman hıza, ondan bir daha türev aldığım zaman ivmeye geçerim demek istiyoruz. Aklımızda tutabilirsek işte burada bunu kastediyoruz. Aynı şekilde t zamanda yapılan iş şu WWT Omega t veya denklemiyle verilen bir sistemin t'ye bağlı bağıl gücü yine türev alacağız. P power'dan yani güçten geliyor işte sözde İngilizceden. Buradan da birinci türevden bunu hesaplamaya çalışacağız. Bir tane hatta iki tane örnek yapalım. T saniyede aldığı yol denklemi metre olarak verilen hareketlerin t'inci saniyede hızını ve ivmesini bulalım. Hızını buluyorum. Hemen birinci türevle buldum. Aldım birinci türevini. 3t kare artı 2t artı 1. İvmesini buluyorum. Hemen ivmesi AT. AT ne olur? V üssü T'den. Yani S'nin ikinci türevinden gelir. O da ne olur? 6T artı 2. Mesela işte 5. saniyedeki ivmesi nedir? Metre bölü saniye kare olacak tabii bu. Onları da yazalım. Yani bu metre bölü saniye kare. Bu da metre bölü saniye. Fizikçiler daha iyi bilir. Yani ben buradan tam 5. saniyedeki ivmesini 6 kere 5 32 olarak metre bölü saniye kare olarak bulabilirim. İşte 4. saniyedeki hızı veya 2. saniyedeki hızı olsun V2'den bulurum. S üssü 2'den geliyormuş. S üssü 2'yi hesaplayayım. 3 kere 4 12, 2 kere 2 4. Bir de burada var 17 metre bölü saniye şeklinde yorumlar yapabiliriz burada. Bir tane daha. Doğrusal bir yol boyunca hareket eden bir aracın t saniyede aldığı yol denklemi verilmiş. T'inci saniyedeki anlık ivmesini gösteren formül buymuş. Aynı soru tipi. Hemen birinci türevini alayım. 3m t kare artı 2nt artı 1. Hemen bir türev daha alayım. İkinci türeve geçtim. 6mt artı artı 2n. İşte şunu eşitlediğimde 6t'nin 6mt olabilmesi için m1, şuradaki 2'nin 2n eşit olabilmesi için onlar da uçuyorlar. N'de 1 olmalı. 1'e 1 olmalı mn. Topla gel diyor. 2 olmalı. Şimdi geldik polinomla türevin ilişkisi nasıl oluyor? Şöyle bir teoremimiz var. Eğer px polinomu, polinomda da anlatmıştık biz bunu kısmen. X eksi a üzeri n ile tam bölünüyorsa, tam bölünme varsa şunun içinin kökü, yani bunun içini sıfıra eşitlediğinde x eşittir a için polinomumuz sıfır, birinci türevi de sıfırlar, ikinci türevi de sıfırlar, n eksi birinci türeve kadar bütün zamazingolları hepsini teker teker sıfır yapar demiştik. İşte burada gene karşımıza geldi. Bir örnekle izah edelim. Kime tam bölünüyormuş bu polinom? X eksi 1'in kübüne. Küp olduğuna göre ve bunun içinin türevi 1 olduğuna göre P1 0 olacak. Birinci türev de 1'de 0 olacak. İkinci türev de 1'de 0 olacak demek istiyoruz. Beşinci türev olsaydı, beşinci kuvvet olsaydı burada dördüncü türeve kadar gidecektim. O zaman ben bunun şunun türevini de alayım şuraya. Birinci türevini şuraya alayım.
3x kare eksi 6ax artı b. Hemen ikinci türevini de alalım. İkinci türevini de şuraya alalım. P2 üssü x diyeyim ben buraya. Hemen şu 3x karenin türevi 6x yapar. Eksi 6ax'in türevi 6a yapar. Hemen bunları da uyguluyorum. İkinci türeve 1'i yazıyorum. İkinci türeve 1'i yazıyorum. Yazdım işte oradan 1'i. Oradan 1'i yazdım. 6 kere 1 6. Eksi 6a 0 olacakmış. A1'miş. A1'miş bu 1. Hemen ben buradan birinci türeve de 1 yazıyorum. Birinci türev de şurada. 1 yazalım biz buraya. P üssü 1'i yazıyorum. 3 kere 1'in karesi 6 kere A kere 1 artı B. Şurası A. 6A artı eşittir 0 olacak. Tamam. A kaçtı? 1'di. O 1'i buraya yazarsam 3 eksi 6 artı B 0 olacak. B kaç olacak? 3 olacak. A 1'miş. B 3'müş. Bitmedi. Bir de P1 0 olacaktı. P1'i de yazalım. P1 yazıyorum şurada. 1'in kübü 3 kere A kere 1'in karesi B artı C. Bu da 0 olacakmış. 1'e 3 yazayım ben buraya. Buraya 1 yazayım. Buraya 3 yazayım. Tamam. 1 ve 3'ü bulmuştum. Şu eksi 3'ü artı 3 gider. 1 artı C'nin 0 olduğunu, C'nin de eksi 1 olduğunu buldum mu? Buldum. O zaman C eksi 1, B'nin 3, A'nın 1 olduğunu buldum. Topla gel. Zaten şunlar birbirini götürür. Cevap ne olur? 3 olur. İşlem ham maliyesinden başka bir şey değil bu. Bunu da unutmayacağız.